Gökçe Pet Shop yeni güvercinlerimiz gelmiştir. Yaklaşık yüz adet güvercinimiz gelmiştir. Ayrıyetten ön tarafta da olmak şartıyla yeni kuşlarımızın hepsi sizlere hizmettedir. Tek tek kuşlarımızı şöyle bir gösterelim. İçlerindeki çoğu sökük. Beyazların hepsi tek kalem, tek kümes kuşu. İçinde çok güzel çift tepe beyazlar, ön tepe beyazlar, düz beyazlar bulunmaktadır. Şu şekilde şöyle öbür taraftan da kuşlarımızı size göstereyim. Çift tepe beyazımız. Filolarımız aynı zamanda çok güzel bir tane sabunumuz. Bal kafa. Çift tepe beyazımızın eşi. Çok güzel basit ön tepe beyazlarımız. Çok güzel sepet kuyruğumuz. Yaklaşık burada yetmiş adet güvercinimiz vardır. Hepsi birbirinden sağlıklı. Hepsi birbirinden güzel. İçlerinde yaklaşık yirmi adet sökümüz vardır. Eski çakmaklardan, soy çakmaklardan güzel bir tane açık renk çakmaklımız. Şurada filomuzun yanında. Çok güzel eski mavilerimizden, çok güzel su mavilerimiz. Orada çok güzel bir tane çift tepe şekerimiz. Burada çok güzel bir tane mermeri tarzı kuşumuz. Çift markalı. Hemen burada bir tane beyazlar takım, yan yanalar, çift tepeler. Yerimiz olmadığından dolayı buraya attık takımlarımızı. Hepsi açık renk güzel kuşlarımız, kelebeklerimiz, dolapçılarımız, bursalarımız, Araplarımız, Miro kırıklarımız. Şu çakmaklı çok güzel, uçuran arkadaşlar alsın. Bakın mesela şunun güzelliklerine bakın şu kuşlarımızın. Buradaki sarı kafalar takım. Sarı kana sab-, sabuniler. Bu erkeği, arkadaki dişisi. Gökçe Pet Shop farkıyla güvercinlerimiz gelmiştir. İlgilenen arkadaşları bekleriz.